Merhaba sevgili yaylar. Gün içerisinde üst pozisyonda bulunan kişilerle size rahatsız eden noktaları tartışmanız mümkün. Bunu kendinizi kaybetmeden çekincelerinizi sakince ve eksiksiz sıralayarak yapmaya özen gösterin. Sizi memnun edecek uygun çözüm yolları bulmanız mümkün. Bugün 16 Kasım 2014 Pazar. Güneş günündeyiz. Başak burcunda ilerleyen ay planlı ve programlı bir gün geçirip maksimum verim elde etmemizi kolaylaştırabilir. Tatil günü olmasına rağmen iş ve hizmet kavramları biraz daha ön planda olabilir. Akrep burcunda ilerleyen Merkür, Oğlak burcundaki Plüton'la ahenkli açı yapacak. Zihnimiz daha kararlı ve programlı olabilir. Başak burcundaki Ay, Merkür ve Plüton'la uyumlu görünüm yapacak. Bugün dinlenmek ya da eğlenmek değil, faydalı ve somut değerler üretmek isteyebiliriz. Günlük yaşamımız ve evde birikmiş işlerle ilgilenebilir, eksikleri tamamlayabiliriz. Detay gerektiren ince hesaplar, para, muhasebe, bütçe düzenlemeleri yapabiliriz. Venüs akrep burcundan ayrılıp yay burcuna geçecek. 10 aralığa kadar yay burcunda kalacak olan Venüs, sevgi, aşk ve sosyal kavramlarda bağımsız, girişken, hevesli enerjiler ortaya çıkarabilir.